Sizce de ablada bir numara var mı? Ne dersiniz?
Eğer o yaptıysa hayatımda gördüğüm en masum katil demektir.
Yani yıllar önce koptuk diyor ama baksanıza. Kadın her şeyinden haberdar. İşini biliyor, evini biliyor. Yıllardır ne yaptığını biliyor.
Belli ki babası kadar kolay silememiş kardeşini. Yine de dikkatli olmak lazım. Şimdi sen çocukları organize et, kadının evine gidin. Ben de olayın olduğu kafeye gideyim. Eğer kadın öldürüldüyse belki garsonlardan biri bir şey görmüştür.
Tamam. Evden sonra da iş yerine geçelim.
Sizin işiniz uzun sürer. Ben işim bittikten sonra giderim iş yerine.
Başla.
Yağız Emre, otuz üç yaşında, garson.
Tam kaçta geldi hatırlamıyorum komiserim. Ama kadını iyi hatırlıyorum. Biraz solgundu. Önce çay istedi.
Ya sen en iyisi bana bir soda getir, olur mu?
Tabii.
Ama buz koyma sakın.
Tamam.
Sağ ol.
Sodayı içtikten sonra daha kötü oldu. İyi misiniz?
İyi miyim? Biraz midem bulandı. Üh. Tuvalet nerede?
Bu taraftan. Buyurun. Böyle tuvalete kadar beraber gittik. Kustu. Biraz rahatlamıştı. Sonra geldi, yeniden yerine oturdu.
Başka bir şey içmedi mi?
Hayır komiserim.
Soda kapalıydı öyle mi?
Evet kapalıydı. Yanında açtım şişeyi.
Hep yalnız mıydı? Gelen giden biri oldu mu?
Yok, yalnızdı. Ama bir ara biriyle telefonla konuştu sanırım. Ama emin değilim.
Tamam, sağ olun.
Özlem. Bu telefonu hemen bilişime gönderin lütfen.
Bir de kadının cüzdanında bu otopark fişini buldum.
Başka bir şey var mı?
Yok, Merve giysileri incelemeye başladı zaten.
Tamam. Şu kadının evinden toplanan deliller gelmeden işimizi bitirelim o zaman.
Tamam.